Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte
Süper Bear Adventure oynuyoruz. Görevimiz ise Kaplumbağa Köyü'nde boss'u geçmek.
Hadi gidelim. Hadi gel, kapıları aç.
Evet. Şimdi hemen hızlıca boss'a gitmemiz gerekiyor.
Kapıları aç.
Ali, oradan gitmeyebilirsin. Evet, şuradan hemen çıkalım arkadaşlar.
Neredesin?
Şuradan hemen yukarıya gideceğiz.
Selo neredesin Selo?
Şuradan gideceğiz.
Vallahi ben şimdi bir yere gideceğim. Neredesin Selo sen?
Şuradan boss karta gideceğiz hemen hızlıca.
E sen neredesin kanka? Bunu soruyorum sana.
Ali,
Kanka. Neredesin Selo sen? Neredesin?
hızlıca boss fight'a gidip buradaki görevimizi de bitirmeye çalışıyorum Ali.
Neredesin sen? Bunu soruyorum ben. He.
Ali, patronun da üstüne gidelim hadi.
Tamam.
Boss'u yenelim.
Kazanır mıyız?
Ali, sence zorlanacağız mı yoksa ay, zorlanmayacak mıyız?
Zorlanacağız vallahi. Hay, anasını geliyor geliyor. Saldır.
Ali, saldır. Aferin.
Anasını. Arkadaşlar bir de hangi kostüm daha iyi onu yazmayı unutmayın. Selo'nun mu benim mi?
Evet, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda ne oynayalım yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar. Yendik.
E kazanmış. Bu kazanır. Kazanmışız.
Ali, hızlıca anahtarı al.
Ben alırım onu. O hep orada duracağız zaten.
Ali, aç bakalım.
Başladı. Evet bitirdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonraki videomuzda ne yapacağımızı yazın.
Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.